Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size sessizliğin onu nasıl etkiliyor ve sessizliği bozacak mı açılımı yapacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım arkadaşlar. Sessizliğinizin onun üzerinde ne gibi bir etkisi var? Etkiliyor mu? Farkında mı? Evet, sessizliğiniz karşısında biraz şaşkın olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. E, bu hiç onu beklemediği bir anda tabii ki gelmiş olan bir sessizlik olabileceği gibi e, kimisi de yani evet tamam yani aranızda bir şey yokmuştur. Aa, bakar mısınız kupa sekizlisi kartıyla beraber. Şimdi bakın bu kişi aradaki mesafeleri kapatıp bir şekilde size gelip gelmeme konusunda çok büyük ikilemler içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Sessizliğiniz bu kişiyi fazlasıyla şaşırtmış vaziyette. E, kimileri dedim, demin söylediğim gibi ya hiç beklemediği anda böyle bir şeyle karşılaştı ya da evet bekliyor olsa bile e, bu kadar beklemiyordu belki, bu kadar belki de etkileneceğini bilmiyordu. Sanki biraz böyle bir afallamış vaziyette ve size doğru gelmek ve sessizliği devam ettirmek arasında özellikle bir ikileme olduğunu söyleyebiliriz. Kimileri sessizliğe bir şekilde küçük bir kısmınız belki de onun hayatında biri olduğunu düşünerek uzaklaşmış olabilirsiniz ve bu gerçek olabilir. Ve burada bu konu hakkında yani bir şey yapmalı mıyım yoksa tamam zaten madem o da sessiz burada kalsın mı şeklinde de yine ikilemleri olabilir küçük bir kısmının arkadaşlar, ama genel itibariyle dediğim gibi ne yapması gerektiği konusunda bir ikilem enerjisinde gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim. Sessizliği nasıl etkiliyor? Evet. Biliyorsunuz tek ve açık gelen kartları alıyorum arkadaşlar. Ve bakın üzüntü kartı. Bu kişi gerçekten tırnak içerisinde bu vedadan ya da zaten hiç birleşememiş olma duygusundan gerçekten hiç hoşlanmıyor gibi gözüküyor. Bu durumla ilgili gerçekten üzgün gibi gözüküyor ama dediğim gibi ne yapacağını da bilemeyen bir enerjide arkadaşlar.
Evet, bakın. Buz gibi hissediyor. Yani sizin sessizliğiniz sanki ortamı buz bir hale getirmiş. Bir nevi aslında şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Klasik destedeki tılsım beşlisi gibi. Sanki sizin şefkatinizden, sohbetinizden, ilginizden, sevginizden, bunları tanışıklık derecenize göre tabii ki e, değiştirebiliriz. E, ama sanki böyle bir o evin dışında bırakılmış adeta tılsım beşlisi gibi. Karda, kışta, kıyamette yalnız kalmış, tek taraflıymış gibi. Böyle buz, soğuk bir enerji, sanki dondurucu soğukta çıplak ayakla yürüyormuş gibi. Bu tarz bir enerjide hissediyor kendisini karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve sanki aynı zamanda bu buz enerjisi gittikçe onu böyle bir uyuşturuyor gibi. Bir bakalım. Şey vardı ya, sen uyursan herkes uyur diye bir şey vardı bir zamanlar. Karda nöbet tutan bir askere söylüyordu sanırım komutanı. Aynı onun gibi arkadaşlar. Evet. Ve sizi özlüyor bu kişi. İsterseniz başlamadan biten bir ilişkinin sessizliği olsun, ister bitmiş bir ilişkinin sessizliği olsun, isterseniz sizden yeni yeni hoşlanıyor olsun ve sizi gördüğü ilk günün anı olsun. Bunları her seferinde söylüyorum ki çünkü yeni gelen arkadaşlarımız var. Ne dediğimi anlayabilsinler açısından arkadaşlar. Nasıl ilişkinin boyutlarını derecelendiriyorum başlıklarla ilgili. Dolayısıyla her anlamda aslında sanki bir şekilde sizi sürekli düşünen, özleyen, bakın sanki bu böyle eli başında yatıyor. Bu aynı şekilde, bakın bu da elini çenesinin altına gö- götürmüş vaziyette gerçekten üzgün ve özleyen bir enerjisi olduğunu söyleyebiliriz. Yine mi çok kaydı? Şöyle yapalım biraz. Devam edelim. Size doğru gelmek istiyor bu kişi ama size gelmesi için belli bir takım korkuları ve engelleri yenmiş, yenmiş, yenmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Bir tarafı dört nala doğru size gelmek istiyor e, ve bütün engeller her neyse onların üstüne korkusuz bir şekilde gitmek istiyor. Bir tarafı da biraz daha yavaş ilerleyip size doğru gelmek istiyor. Bakın elinde kalem kağıt var. E, hesaplı, kitaplı, sindirerek, yavaş, emin adımlarla. Ama bakın en nihayetinde ikisi de sanki size gelmek istiyor gibi sessizliği bozmak adına arkadaşlar.
Hmm, kıskanıyor. Kesin hayatında biri var, o yüzden sessiz. Kesin hayatında biri var bunun, o yüzden benimle ilgisiz. E, bilemiyorum ki sessiz, e, yani ya hayatına biri girdiyse ya da işte e, ay şu kız çok güzel ama sessiz, kesin hayatında biri var. Kesin e, biri onu kapmıştır. Yani bu tarz bir e, aynı zamanda kıskançlık içerisindeki gerçekten belki de kiminizin hayatında biri de olabilir arkadaşlar ve bunu gerçekten gözlemliyor olabilir karşınızdaki kişi. Her halükarda sanki bu kıskançlıkla ilgili bir şey yapması gerektiğinin farkında. Bazen çok gaza geliyor olabilir, bazen dur biraz daha taktiksel ilerle, e, tedbirli ilerle şeklinde olabilir ama size gelmek istemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi bu sessizlikle birlikte arkadaşlar kıskançlık. Bir şey yapmalıyım diyor bu konu hakkında ya da öğrenmeliyim diyor. Evet, bakın sanki ara bozucu kimsenin olduğuna ya da o düşünüyor ya da en azından olabilme ihtimalini düşünüyor yani. Ya biri varsa ya da biri var onu yani bir şekilde aramızdan çıkarmalıyım. Ama ne yapabilirim ki? Ama bir şey yapmalıyım. Bakın. Bakın yılan da kıskançlığa doğru bakıyor arkadaşlar. Bu kişi sizi fazlasıyla kıskanıyor. He, şu var, kimileri sizi arkadaşlarınızdan kıskanır. E, onların sözünü dinlemesin, beni dinlesinler. Onlarla vakit geçirmesin, benimle vakit geçirsinler. Kimseyle paylaşmak istemez. Böyle bir durumda da olabilir ama kimileri gerçekten ciddi ciddi bir partner ya da partner adayı e, hayatınızda olduğunu düşünüyor olabilir. Ve bunu bayağı sinirlenmiş, kafaya takmış gibi. Bu süre zarfında bir yandan bakın sanki maddi telaşelerle uğraşıyor ama bakın sanki bir şeyle uğraşırken gözü de öbür tarafa bakıyor farkındaysanız. Hani atıyorum şöyle düşünün, aynı iş yerindesiniz. Sizi biriyle görüşürken görüyor. Tamam mı? Herhangi bir sohbet, kıskanıyor aslında. Bakın sanki arkadaşlar ama sanki işiyle gücüyle haşır neşirmiş gibi devam ediyor. Ama bakın gözü aslında sizde. Aslında yani çaktırmamaya çalışıyor bakışlarını. Böyle bir enerjide bu kişi. Ya da işte hayatı aynı yerde tabii ki çalışmak ya da okumak zorunda değilsiniz. Hayatın evet koşuşturmacası vesaire orada hareket ediyor, devam ediyor ama aslında bakın gözü bir şekilde acaba hayatında biri mi var? Ya kendi kendine düşünmek anlamında bazen bir şey düşünürken bir tarafa bakarsınız ya arkadaşlar. E, jest, mimikler vesaire o tarz insanların hareketleri, o hareketin altında ne anlamı, ne, ne anlam taşıdığını takip eden özellikle ilgisi olan arkadaşlarımız bilecektir. Böyle bir enerji ya da dediğim gibi işiyle gücüyle ilgilenirken çaktırmamaya çalışıyor, bakışlarını kaçırmaya çalışıyor. Bu tarz bir sanki durum içerisinde bu kişi arkadaşlar.
Ama bu, bunu aradan kaldırmak istiyor. Kimileri aynı zamanda burada sizi elde etmesini, yani sessizliği bozmanızın ve belki de sizi başka adaylara kaptırmamasının e, en önemli faktörlerinden bir tanesi. Belki de hiç öyle olmasa bile maddiyatla ilgili durumlar olduğunu da düşünüyor olabilir. Ee, yani bak o işte o çıktığı çocuk ya da kızın işte ne bileyim parası var, benim hiçbir şeyim yok diyenler de olabilir arkadaşlar, çok spesifik olarak. Ama hepsinin ortasında dediğim gibi bir kıskançlık duygusu içerisinde. Kupası, Aziz, şifa. Şimdi bakın burada arkadaşlar bu kişinin şu an için başka meşguliyetler içerisinde olabilir. Belki de bir ayrılıktan sonra gelen bir sessizlik, rüzgar ikinizi ayrı ayrı yerlere savurmuş olabilir. Ve burada şifalanmaya çalıştığınız ve belki de kendinizi başka başka şeylere adayarak, ve ne bileyim bu ayrılıkla ilgili kafanızı dağıtmaya çalıştığınız ikinizin de ya da hayatınıza bir şekilde devam etmeye çalıştığınız bir süreç olabilir. Ya da bir noktada bu kişi gerçekten zaten yeniyse, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa siz hayatına girdiğinde başka meşguliyetleri evet olan biri olabilir. Şu an için çok hayatın ayrı yerlerinde olabilirsiniz. Ya atıyorum sizin hayatınız bir şekilde devam ediyor. Onun da başka bir hayatı var gibi bir enerji içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Ama özellikle başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişkiyle ilgili sanki böyle bir kendisini ya toparlamaya çalışma ya yeni şifalandırmaya çalışma ya da siz tamamen yeniyseniz hayatına belki de siz girdiğinde aynı zamanda başka şifalanması gereken şeyler vardı bu kişinin. Biraz onlarla meşgul oluyor olabilir. Bakın bir takım anlaşmazlıklar ve çatışmalar var sanki aranızda. İsterseniz hiç başlamamış olun, sözleri dökülmemiş olsun, bir türlü başlamamanın vermiş olduğu gerginlik de olabilir. Ve e, bu kişi şu an için sanki bakın genel itibariyle kendisini bir şifalandırmaya, hayatındaki bir takım, e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, değişken etkenlerle birlikte e, onlara ayak uydurmaya çalışan, tırnak içerisinde şifalandırmaya çalışan bir enerjiden geçiyor. Örnek veriyorum, anlaşmazlık ve çatışmayla birlikte eğer bir ayrılıktan geçiyorsanız kendini iyileştirmeye, kendini bir düzene sokmaya çalışma, bu değişime ayak uydurmaya çalışma, bu sürede aklını ve duygularını dengelemeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir. Ya da bu konu siz yenisinizdir, sizinle alakalı değildir e, ama hayatında belki de e, düzene oturtmaya çalıştığı da bir takım gerçekten e, ne bileyim anlaşmazlıklar, çatışmalı ilişkiler vesaire olabilir, bir zorlandı ve burada yine kendini hayatındaki yaptığı hatalardan da ders çıkararak şifalandırmaya çalıştığı yine bir süreçten geçiyor olabilir gibi gözüküyor. Her halükarda bir anlaşmazlık ve çatışma enerjisiyle ilgili e, ya da bir savrulma enerjisiyle ilgili öyle söyleyeyim, kendini iyileştirmeye, belki de aklı başında kararlar vermeye yine çalışan da bir süreçten geçiyor gibi gözüküyor. Eğitim hayatıyla ilgili sorunlar yaşayanlar olabilir aynı zamanda eğer siz yeniyseniz ve burada birazcık bir telaşı içerisinde olabilir aynı zamanda. Ama dediğim gibi birçoğunuz için ya başlamadan biten ya da bitmiş bir enerji var ya da ilk kim adım atacak belki de sessizliği var ve bu aranızda belki de sessiz bir çatışmaya dönmüş olabilir. Ve karşınızdaki kişi dediğim gibi kendini böyle bir şifalı enerjilerle hareket ettirmeye çalışıyor olabilir arkadaşlar. Hayatınıza biri girdiğini gerçekten düşünenler olabilir ve buna yine bununla ilgili e, duygular ve mantığı dengelemeye çalışanlar olabilir. Evet, bir bakalım, devam edelim. Devam etmeden önce ben şuraya da bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Ayrıyetten Büyük Arkana Sihirbaz. Bakın gerçekten bu kişi hayatında bir yaratım sürecinde bir şeyleri oldurmaya çalışıyor gibi. İşte ayrılıksa şu anda kendini yaratmaya çalışıyor. Toparlamaya çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir yaratım sürecinde kendini baştan yaratmaya çalışmaya, iyileştirmeye çalışmaya da hayatını düzene çekmeye, sokmaya çalıştığı bir süreçten geçiyor. Ve doğrudan ya da dolaylı yoldan bir şekilde sizinle bağlantısı olarak onu etkiliyor olabilir. Bakın sessizlikle birlikte kendisini bir yük, baskı, stres altında hissediyor olabilir. Bu yükten ve baskıdan kurtulmak istiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Bakın burada sessizliğinize sessizlikle karşılık vermesinin sebeplerinden bir tanesi, küçük bir kısmının bu kişinin de hayatında yine bakın bir belki de başka bir partner olması olabilir ve öncelikle ondan kurtulup size gelmesi gerekiyor olabilir. Kimileri sizin hayatınızda biri olduğunu düşünüyor olabilir ve yani arada sanki onun ya da sizin ya da belki de ikinizin birden sanki bir takım bağlayıcı enerjiler var ve bu bağlayıcı enerjilerin bitmesi gerektiğini düşünüyor. Sessizliğin bozulması gerektiğini düşünüyor sanki karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bakın sanki bir amacı var sizinle ilgili.
Fakat bu amaçla ilgili ortada bir tırnak içerisinde bağlayıcı enerjiler var. Özellikle bu kişinin illa bir ilişki olması şart değil. Belki ailesinin ekonomik sorumluluğunu taşıyor olabilir. Belki ne bileyim işte aranızdaki küslükler ayağında prangalar yapıyor olabilir. Yani oluşturuyor olabilir. Ya da ya, yani ya da sizin hayatınızda biri olduğu düşüncesi. Bakın bir uyum ve dengede olmak istiyor sizinle birlikte. Çünkü şu an için sizinle ilgili ne yapacağını bilemeyen, şaşıran bir enerjide arkadaşlar bu kişi. Belki dediğim gibi başka bağlantılarını bitirmesi lazım ki size gelebilsin ve sessizliğinizle ilgili tırnak içerisinde hesap soracak yüzü olabilsin. Önce kendisini halletmesi gereken bir şeyler olabilir hayatında. Sizinle uyumlu bir şekilde bakın bir zirve, yani bir amaca ulaştığı bir enerjide olmak istiyor. Eğer birlikte küslük ya da kırgınlığınız varsa aslında bir noktada buradaki bütün zorlukların üstesinden gelip bu yük, baskı, stres, sessizliğinizin ona vermiş olduğu o stresten kurtulmak ve sanki aradaki durumu kotarmak istiyor gibi. Evet, bakın. Sanki bu kişinin size gelmesiyle ilgili önce halletmesi gereken bir şeyler var arkadaşlar. Ama sizinle birlikte olmak istiyor sanki. Bakın, ikiz alev bağlantısıyla yüklerinden kurtulmuş bir şekilde ikiz alev bağlantısıyla bakın bir sunağın altında oturmuşlar bir nevi. Zirveye ulaşmak, uyum, denge içerisinde sizinle olmak istiyor gibi. Ama dediğim gibi ya aranızdaki kıska şeyler, gerginlikler, sessizlikler ya bunun değişmesini istiyor ve bu durum bunu gerçekten bu kişiyi fazlasıyla stres altına sokuyor ya da size gelmeden önce halletmesi gereken, koparması gereken bir takım bağlar var arkadaşlar. Ama ben evet yani, yani eninde sonunda sizinle bir şeyleri oldurmak, başlatmak, sessizliği bozmak istediğim, bakın zirveye ulaşmak istediğini düşünüyorum. Ama bakın zirveye ulaşmak karlı ve dağ, dağ yolu arkadaşlar. Böyle girintili, çıkıntılı, kaygan, sivri değil mi? Düşerse bir yerine vurabilir, çarpabilir. Ve bakın burada da sanki zirveye çıkmaya çalışan bir değnek onlusu kartı var. Zorlanıyor. Nedir? Yaklaştıkça daha da hani yoruldukça o yük, hani yükün etkisi artıyor gibi. Sanki bütün bu, ister aranızda olsun, ister dışsal faktörlerden olsun, bütün o engeller, o kaygan zeminler, onlardan kurtulup sizinle bakın uyum ve denge içerisinde olmak istiyor. Bakın değnek dörtlüsü uyum ve denge dört arkadaşlar. Dört sayısı dörtlü vadelerde önemli bu arada.
Ve e, sizinle bir birliktelik içerisinde, bağ içerisinde en azından öyle söyleyeyim ilk etapta. Unutmayın, tarot bir metafor e, şeyidir arkadaşlar, sanatıdır diyelim. Dolayısıyla tabii ki burada hemen evlilik kartını gördüğünüz şekilde hiçbir ilişkiniz başlamadıysa tabii ki bu kişi aman sessizliğini bozsun da hemen evlenelim diye düşünmek değil. Arada önce bir bağı kurmaktır dengeli bir şekilde. Önce bunu istemektir. Her halükarda bir bağlantınız olsun istiyor sessizliğin bozulduğu bir şekilde. <clears throat> İş, para, eğitim, kariyerle ilgili yine zorlandığı bir takım enerjiler olabilir bu kişinin arkadaşlar. Sizinle ilgili büyük bir merak içerisinde ve olabildiğince güçlü bir şekilde belki de bu merak karşısında hani böyle bir hani böyle bir olgun davranmak, böyle bir kendine hakim e, davranmaya çalıştı ama zorlandığı bir süreçten geçiyor olabilir. <clears throat> Yine pardon, İş, para, eğitim, kariyer hayatından yine tanıyorsanız bu kişiyi, az önce dediğim gibi bir iş arkadaşınızla örnek veriyorum. Aslında sizinle ilgili büyük bir merak içerisindeyken bu merakını gidermek için gelip bir şeyler sormak ve sessizliği bozmaktansa bu merakına olabildiğince direnmeye çalışıyor yine olabilir arkadaşlar. Evet, bakın sanki böyle bir sabırlı, bakın dedim olgun durmaya çalışmak vesaire dedim. Bakın olgun ve mertebe sahibi çıktı arkadaşlar. Bu kişi belki de iş yeri ya da okuldan tanıyorsanız sizden bir üst sınıf, sizden bir üst pozisyon, belki de patron konumundaki biri dahi olabilir. Ee, ama genel itibariyle, duruş itibariyle sanki meraktan çatlıyor olsa bile ve zorlanıyor olsa bile arkadaşlar, sanki böyle bir sabır, olgunluk, çaktırmama, belli etmemeye çalışma, sanki böyle bir imajı bozmamaya çalışma gibi bir tavır içerisinde olabilir gibi. Aslında bakın sessizliğiniz bu kişinin <laughs> kalbini kırıyor. Bir de üstüne üstlük merakını eğer tam anlamıyla gideremiyorsa e, iyice böyle bir aslında incinen bir enerji içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi sanki bunu çaktırmamaya, sanki böyle bir profesyonelmiş gibi yaklaşmaya çalışıyor olabilir. Evet. Bir su içeyim arkadaşlar, bir saniye. <clears throat> Sesimize.
Beklemek istiyor şu an için. <clears throat> Beklemek ama biraz tedirgin bir bekleyiş. Ama bakın sanki bir doğumu bekler gibi, konuşmanızı bekliyor gibi. Çünkü arkadaşlar bakın, ama umutsuzluğa da çok kapıldığını söyleyebilirim. Sessizliğiniz karşısında tılsım yedilisiyle bakın kupa dörtlüsü yine yüz yüze bakıyor arkadaşlar. Yani bu tedirgin bir bekleyiş. Yani, yani olacak mı? Atıyorum işte sağlıklı bir çocuk mu doğacak buradan? Bunun bir sonu var mı derken bu biraz böyle bir umutsuz ya da tedirgin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın, iletişim kurmayı çok istiyor. Fakat bu iletişim kurmak, yani sizin isteyip istemeyeceğinizden emin değil. Buna nasıl bir tepki vereceğinizden emin değil. Daha hep böyle bir kötüyü düşünüyor. Aslında bu iletişimi bekler bir vaziyette. <clears throat> Ama dediğim gibi sanki böyle bir tembelliğe vurmasına sebep olan bir motivasyonsuzluk, bir karamsarlık, belki de çoktan fırsatın kaçtığına olan inanç, e, çok fazlasıyla baskın bir şekilde etkili gibi arkadaşlar. Bakın ne dedim burada? Tılsım yedilisiyle kupa dörtlüsü yüz yüze bakıyor dedim. Bakın burada da yüz yüze bakan iki tane iletişim halinde olan kişi var arkadaşlar. Yani burada bu hani dediğim gibi iletişimi istiyor ama olabileceğine dair çok bir umudu yok gibi. Motivasyonu da yok gibi açıkçası. Evet bakın. Şu an için özellikle sanki sizin duygularınızın ne olduğunu bilmiyor. Ve bunu öğrenmek istiyor arkadaşlar. Şu anda bir yol ayrımında. İletişime geçsem mi, geçmesem mi derken o yol ayrımının ağzında hala beklediğini, çünkü biraz dediğim gibi karamsar baktığını, çünkü özellikle sizin tam olarak ne istediğinizi bilememek gibi bir enerjide olduğunu söyleyebiliriz. Bakın bir engel duygusunu hissediyor bu kişi. Yani sessiz bana, bana demek ki duvar ördü. Yani sessiz demek ki aramızda birileri var. Yani ona giden yollar çok zorlu, bakın kapalı. O sessizlik duvarını nasıl aşabilirim? Bu konuda biraz zorlandığı duygusu içerisinde. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Aslında bakın içinde patlamak üzere olan duygu ve düşünceler var. Yani bunu söyledi söyleyecek arkadaşlar. Çok içinde tutmakta zorlanıyor. Adeta burada bakın volkan ateşi simgeler, değnek onlusu da ateş kartıdır biliyorsunuz. Ve buradaki Oradaki üstündeki değnekleri de aslında söylemek isteyip sustuğu ve bu sessizliğin üstüne vermiş olduğu yük olarak alabiliriz. Ve burada da bakın taşmak üzere olan yine bir ateş enerjisi var. Artık fazla, artık volkanın içi dolmuş ve sanki e, kaynama noktası geldi de geçmiş ve aslında bunları anlatmak istiyor gibi. Ama bakın basiretsizlikten dolayı şu an için sessizliği <laughs> bozma konusunda hiçbir şey yapmayan e, ya da yeteri kadar bir şey yapmayan e, bir e, tavır içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki, sessizliği bozmakla ilgili bir şey yapacak mı konusunda üç sütun, hali, sütun halinde kart seçeceğim arkadaşlar. Ama özellikle son sütunun özgür iradelerle değişebileceğini unutmayınız, eylem kısmının. Şimdi bakalım. Şimdi bir kere irtibat kurma konusunda çok fazlasıyla arzusu olacak. İşbirliği içerisinde olma konusunda çok fazlasıyla arzusu olacak ama aynı zamanda gelgit enerjisi de çok yoğun olabilir gibi gözüküyor. Çünkü değnek şövalyesi biliyorsunuz kendi içerisinde biraz hercai bir enerjidir, gelgitli bir enerjidir. Dolayısıyla biraz sanki dengede kalmak, on dörde dört uyum ve denge bakın arkadaşlar. Birlikte bir uyum ve dengeye geçmeyi ne kadar istese de sizinle ilgili iletişime ilk etapta geçme konusunda uyumlu ve dengeli, sabrederek, zamana bırakarak, acele etmeden hareket etmek isteyecek gibi gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Değnek ikilisi kartıyla sizinle ilgili bir takım hayalleri, sizinle ilgili bir takım gelecek vizyonları, kafasında tasarladığı evet durumlar olacak. Ama bununla ilgili o yola çıkmadan önce, bakın burada da yol ayrımı vardı, iki yine. O yola çıkmadan önce arkadaşlar dediğim gibi sabır, denge, acele etme, zamana bırak gibi bir yaklaşım içerisinde en azından bir süre daha olacak gibi gözüküyor. Son sıraya bakalım, muhtemel eylemi ne olabilir? Çok fazlasıyla bakın beş kart seçtim. Şimdiye kadar üç tanesi değnek çıktı. Ama bakalım tabii ki. Ve değnek. Bakar mısınız? Ve üç, üç, üç sayısı üçlü vadeler önemli. bir, iki, üç ardışık sayıları önemli arkadaşlar. Valla açıkçası bu kişinin bizim açılımımıza göre sessizliği bozacak bir hamlede bulunma ihtimali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi tabii burada sessizliği bozmaktan hemen şunu anlamayın. Gelip size yarın evlenme teklif edecek ki böyle olanlar tabii ki olabilir. Gelip, kimileri gelip sizden özür dileyebilir.
Kimileri gelip size çıkma teklif edebilir. Kimileri hiç olmayan irtibatı bir şekilde başlatacak bir yöntem bul- bulabilir. Yani gider ilk etapta ne bileyim bir arkadaşlık teklifi gönderir sosyal medyadan. Gider bir resminizi beğenir, gider bir şeye yorum yapar. Ee, ne bileyim e, iş, o eğitim, para, kariyerden tanışıyorsanız işi vesaireyi bahane ederek bir şeyler başlatır ama sanki bir başlangıçla ilgili bir şekilde bir eylemi olacak gibi gözüküyor. Sanki beklediğiniz enerji gerçekleşecek gibi gözüküyor bizim açılımımıza göre sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.